Selamlar. Bugün Anthropic'in yapay zeka dünyasında dengeleri değiştiren yeni modeli Opus 4.5'i mercek altına alıyoruz. Peki bu model neden bu kadar önemli? Gelin hep birlikte bu değişimin ne anlama geldiğine bakalım.
Biliyorum biliyorum. Yine yeni bir model mi dediğinizi duyar gibiyim. Haklısınız. Neredeyse her hafta bir yenisi çıkıyor. Peki Opus 4.5'i bütün bu gürültünün arasında özel kılan, onu bir değişimin temsilcisi yapan şey tam olarak ne? İşte bu sorunun cevabını arayacağız.
Hadi işe en temelden, yani rekabetten başlayalım. Çünkü Opus 4.5 öyle boş bir sahneye çıkmıyor. Tam tersine devlerin kıyasıya kapıştığı bir arenanın tam ortasına iniyor.
Ve o arena gerçekten de çok kalabalık. Bir tarafta OpenAI, Google, Meta gibi bildiğimiz devler var. Diğer yanda Çin'den DeepSeek gibi çok ama çok güçlü yeni oyuncular sahneye çıkıyor. İşte Anthropic, Opus 4.5 ile tam da böyle bir rekabetin içine giriyor.
Fakat Anthropic'in elinde çok güçlü bir koz var. Google'la yaptıkları stratejik ortaklık. Bu ilişki aslında 2023'te başladı ama şimdi öyle bir seviyeye ulaştı ki Anthropic'e inanılmaz bir rekabet avantajı sağlıyor.
İşte bu ortaklığın gücünü gösteren rakam bu. 1 milyondan fazla. Peki neden bahsediyoruz? Google'ın yapay zeka için özel olarak tasarladığı o canavar işlemcilerden, yani TPU'lardan. Bu, Anthropic'in eline öyle muazzam bir hesaplama gücü veriyor ki, daha büyük ve daha hızlı modeller geliştirmelerinin önünü açıyor. Rakiplerinin kolay kolay yakalayamayacağı bir avantaj bu.
Peki bu devler savaşının, bu kıyasıya rekabetin sonunda kim kazanıyor? Cevap aslında çok basit. Biz. Yani son kullanıcılar. Çünkü bu yarış inovasyonu tetikliyor, maliyetleri aşağı çekiyor ve sonuçta hepimizin daha iyi ve daha ucuz teknolojilere ulaşmasını sağlıyor.
Şimdi gelelim işin belki de en can alıcı noktasına. Para. Yani zekanın maliyeti. Yapay zekanın maliyetindeki bu inanılmaz düşüş belki de son yıllardaki en büyük teknolojik devrim ve bu gerçekten de tüm kuralları baştan yazıyor.
Şu zaman çizelgesine bir bakar mısınız? Sadece 3 yıl önce 2021'de 1 milyon token'ı, yani kabaca kelime parçacığını işlemek 60 dolardı. Bugün ne kadar biliyor musunuz? Yaklaşık 6 sent. Düşüş gerçekten akıl almaz seviyede.
100 kat. Tekrar söylüyorum, 100 kat. Sadece 3 yıl içinde aynı seviyedeki bir zekaya 100 kat daha ucuza erişebiliyoruz. Bu ne demek biliyor musunuz? Bu, teknolojinin artık sadece dev şirketlerin tekerinden çıkıp herkesin erişebileceği bir şeye dönüştüğünün en somut kanıtı.
Peki Opus 4.5 bu resmin neresinde duruyor? Evet, fiyatı belki piyasadaki en ucuzu değil ama asıl soru şu. Verdiğiniz paraya karşılık ne kadar zeka alıyorsunuz? İşte SWE gibi standart testlerde aldığı o %80.9'luk rekor skor, onun şu anki en akıllı benim demesinin bir yolu aslında.
Bu grafikte de zirvedeki yerini çok net görüyoruz. Opus 4.5 en dişli rakiplerini yani Gemini 3 Pro ve GPT 5.1'i geride bırakarak performans çıtasını bambaşka bir yere koyuyor. Bu da demek oluyor ki zeka hem ucuzluyor hem de kalitesi artıyor, hem de aynı anda.
Ve işte en çarpıcı detay belki de bu. Opus 4.5 sadece daha akıllı değil, aynı zamanda inanılmaz verimli. Rakipleriyle aynı sonuçları elde etmek için %65 daha az kaynak, yani daha az token kullanıyor. Bu ne demek? Daha az maliyet ve daha fazla hız. Zekayı boşa harcamıyor, adeta bir cerrah hassasiyetiyle kullanıyor.
Tamam, rekabeti anladık, maliyetleri anladık. Peki bu modelin kaputunun altında ne var? Onu bu kadar özel kılan teknik sihirbazlıklar neler? Anthropic burada özellikle tek bir alana odaklanmış: yapay zeka ajanları.
Ajan odaklı yapay zeka ne demek? Çok basitçe ona bir hedef veriyorsunuz ve o, bu hedefe ulaşmak için kendi kendine plan yapıyor, internetteki araçları kullanıyor ve proaktif adımlar atıyor. Kendi işini kendi gören akıllı asistanlar gibi düşünün. Anthropic'e göre geleceğin ta kendisi bu.
Anthropic'in getirdiği ilk akıllı çözümün adı araç arama aracı. Şöyle düşünün, eskiden bir iş için bütün alet çantanızı masaya dökmeniz gerekiyordu. Bu hem yavaş hem de dağınıktı. Yeni yöntemde ise ajan bana sadece çekiç lazım diyor ve anında sadece çekiç önüne geliyor. Bu sistemin inanılmaz hızlandırıyor ve verimli kılıyor.
İkinci zekice çözüm programatik araç çağırma. Bu da şöyle çalışıyor, model karmaşık bir işi kendisi yapmıyor. Bunun yerine görevi kod yürütme aracı adını verdiği uzman bir ara katmana devrediyor. Bu ara katman bütün o karmaşık API konuşmalarını, angarya işleri kendi başına hallediyor. Ve en sonunda modele sadece temiz, nihai sonucu geri gönderiyor. Böylece gereksiz konuşmalar ortadan kalkıyor, hem zamandan hem de maliyetten büyük tasarruf ediliyor.
Ve son dokunuş araç kullanım örneği. Bu özellikle bir nevi tercüman görevi görüyor. Modelin diğer araçlarla her zaman doğru ve hatasız bir şekilde, yani teknik dildeki adıyla JSON formatında konuşmasını garantiliyor. Bu sayede iletişim kazaları yaşanmıyor. İşte bu üç yenilik bir araya gelince ortaya çok daha yetenekli ve verimli yapay zeka ajanları çıkıyor.
Peki, rekabet dedik, maliyet dedik, teknoloji dedik. Bütün bu parçaları birleştirdiğimizde elimize ne geçiyor? Şimdi en baştaki sorumuza, yani bu model neden bu kadar önemli sorusuna net bir cevap verme zamanı.
Özetin özeti şu, Opus 4.5, 3 ana sebepten dolayı bir dönüm noktası. 1. Arkasında Google'ın devasa gücü olan çok ciddi bir rakip olarak sahaya çıkıyor. 2. Zekanın maliyetini düşürme yarışını daha da körüklüyor ve 3. Bu sadece daha akıllı bir model değil, bu geleceğin otonom yapay zeka ajanlarını yaratmak için özel olarak tasarlanmış bir güç merkezi.
Ve bu analizimizi sizi düşünmeye sevk edecek bir soruyla bitirelim. Zekanın maliyetinin adeta sıfıra doğru hızla yaklaştığı bir dünya hayal edin. İşte o dünyada bugün bize bilim kurgu gibi gelen neler mümkün olacak? Bu teknolojiyle nelerin kapısı aralanacak? Gelecek sandığımızdan çok daha yakın olabilir. Gerçekten de üzerine düşünmeye değer.